Herkese selam. Tekrardan yepyeni bir videodan dostlarım. Şimdi dışarı çıkış yapıyorum. Giyeceğim kıyafetleri size göstermek istedim. Bu bluzumu giyeceğim. Bunu yeni aldım sosyete pazarından on liraya. Çok hoşuma gitti. İçine askılı atletimi giyeceğim ve pazardan aldığım yeni kot pantolonumu giyeceğim arkadaşlar. Giyinip hemen geliyorum ve videonun devamında buluşuyoruz. Ben çıktım. <clears throat> Şimdi gidiyorum dostlarım. Yani on beş gün oldu, hala hastalığım iyileşmedi, şaka gibi. Şimdi Yeliz'e gidiyorum. Saçlarımı boyatacağım. Ee, dip boyası yaptıracağım. Ondan sonra da döneceğim. Dışarıda zaten çok fazla işim yok. Bu işlerimi halledip geleceğim. Ee, bu video da zaten saç boyama videosu olacak. Şöyleli bir kombin yaptım. Bu bluzumu pazardan aldım arkadaşlar on liraya. Şu maviş küpelerimi de bir Maktüel'den almıştım. Çok seviyorum. Şimdi pantolonumla terliklerimi göstereceğim size. Hava açık diye terlik giydim ama inşallah üşümem. Bu arada güneş gözlüklerini evde unuttum. Dönmeye de üşendim. Bakalım bugün de böyle bir gün olsun. Kot pantolonum ve terliklerim. Bu terliklerimi de pazardan aldım arkadaşlar. elli liraya, çok rahatlar. Böyle. Şimdi gidiyorum bakalım. Yeliz'de görüşürüz. Dostlarım, birazdan Yeliz'deyim. Onun haricinde şunu söylemek istiyorum. Bugün günlerden pazar ve anneler günü. Benim annemi kaybedişimin on ikinci yılı. Annem vefat etti. Tam tamına on iki yıl oldu. Tabii ki sadece bugünün önemi yok. Onsuz geçirdiğim her gün benim için zor geçen günlerden. Annesizlik gerçekten çok büyük eksiklik. O yüzden annesi yanında olan, başında olan insanların çok şanslı olduğunu biliyorum. Gerçekten hayattayken kıymetlerini bilin. Allah başınızdan eksik etmesin annelerinizi. Çünkü aile çok değerlidir. Hem anne hem baba. Her ikisi de çok değerlidir. Ee, buradan bir mesaj daha vermek istiyorum. Annesini hiç tanıyamamış olan, <clears throat> küçük yaşta kaybetmiş olan insanlara da e, buradan çok çok sabırlar diliyorum arkadaşlarım. Böyle bir mesaj size vermek istedim. Anneler gününüz kutlu olsun. Hep başınızda sağlıklı, mutlu geçirdiğiniz, huzurlu geçirdiğiniz upuzun yıllarınız, seneleriniz olsun.
Çiçi kuş. Heh, anlat bakalım, söyle.
Kafayı sallıyor değil mi?
Evet. Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Aşkım, aşkım. Mutlu mu oldun sen? Ha? Canım benim. Çiçim, çiçim. Babacık, babacık. Babacık. Çiçi kuş, çiçi kuş. Çiçi kuş. Şimdi gözüme koyu geliyor ama değil tabii ki.
Yok yok tabii ki. Belki de açıldı bak.
Evet. Aa, evet. Şunu alayım boynumdan. Hemen tutuluyor boynum. Islak ya havlu.
Saçın daha çok ıslak gelecek. Kuru tarafını koy bari.
Şöyle yapayım o zaman, dur.
Hı. Saçın şu suyunu alayım öyle koy.
Geçen sırtım açık yatmışım. Üç gün ağrıdan geberdim.
Hı, yelek giy, yelek giy böyle.
Kulunç olmuş hemen.
Ne yapıyor mu?
Bir de çok soğuktu ya hava geçen. Umur Bey de çok soğuktu.
Hı hı. Hala soğuk. Ben dün üşüdüm. Hele Mudanya var ya, o denizin rüzgarı dalgaları caddeye vuruyordu neredeyse.
Mudanya buzdur yavrucuğum.
Suyunu aldırayım hemen kaldıracağım.
Tamam.
Azıcık tarayayım da. Böyle kuruyken tararım.
Bengayla iyileştim. İki gündür Bengay sürüyorum.
Hı? Kas gevşetici sür böyle. İyice yedir. Biri, bir yanda biri olsa sürdürürsün böyle omuzlarına. Bir de sıcak havlu koy böyle yaptıktan sonra. Böyle ütünün üstüne ütüyü koy. Sıcak havlu koy üstüne. İyi geliyor diyor bak. Zaman olsa böyle havlunun üstüne sıcak havlu koy, böyle sırtına koy sıcak sıcak. Gerçi yakılar da iyi geliyor diyor da ben yakılardan korkuyorum. Bazen teni yanıyor ya.
Yakı ben yapmıyorum.
Başaracağım.
Çok güzel oldu renk yine.
Hayret, bizimkinin sesi çıkmıyor.